Aras bak buradan çıkılıyormuş şuradan. Dikkat et olur mu? Evet. Dikkat et. Nereden gidiyorsun Aras? Abiyi takip et olur mu Aras?
Anne ne dedi?
Ben de mi? Ama orası bebekler için oğlum. Burada bekleyebiliyorum seni. Saçmalama Aras.
Hayır.
Tamam geliyorum, git hadi. Evet anne de geliyor. Anne de. Çok zordu. Elini mi? Yardım et. Yavaş bekle. Önce kardeş geçsin. Evet Aras'cığım. Buraları tutuna tutuna. Evet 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 süper süper süper. Başardın. İşte bu. Aa, tekrar gel. Hadi tekrar gel. Ben de mi geleyim? Tamam. Bak geliyorum. E geldim.
Anne bak bana.
Evet. Oo, süpersin.
Bana bak.
Sana da nereye gidiyorsun Aras?
Buraya.
Orada ne var?
Aras, şey bir şey söyleyeceğim. Aras.
Sen de gel. Aras burada bir şey var bak. Oo, top dolu. Gel. Oo Aras yüzüyor musun?
Hey, çoraplarımı kim alabilir?
Aras yüzerek mi geliyorsun? Aferin sana. Aferin sana Aras. Oo, yüzerek geliyorsun Aras, inanmıyorum.
Ee?
Evet.
Aa, burada pompa.
Evet dışarı kaçmış toplar.
Yok.
Abi de geliyor. Bak o da yüzerek geliyor.
Ben kolluksuz yüzüyorum.
Aa, kolluksuz yüzüyormuş o, gördün mü?
Evet. O kollukla yüzüyor, ben kolluksuz yüzüyorum.
Her yer top dolu. Aras buraya saklan, buraya saklan. Seni bulamasın abi.
Tamam.
Saklan saklan. Yüzerek git, yüzerek git. Evet, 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 evet.
Evet, evet.
Saklan oraya.
Ben yüzemiyorum.
Niye?
Çünkü çünkü öğrenmemiş.
Oo, öğrenmemiş o yüzmeyi. Aras bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben burada bir mutfak gördüm. Gidip bakalım mı mutfağa? Ne yemek pişirebiliriz acaba?
Aa, aa, aa.
Bu top havuzu çok güzeldi, değil mi? Keyifli miydi top havuzu sence?
Aa. Yüzme. Hayır, ben buradayım.
Aras, sence keyifli miydi? Çok güzeldi, değil mi?